Merhaba arkadaşlar, bugün Computer Repair oyununu oynayacağız.
Making up for teenage crime.
Buradan çıkıyoruz ve bunu, evet, biraz uykum geldi.
You look sleepy.
Tamam, direkt dükkanımıza gidelim. Bu arada bir yerden gördüm sonra çaldım demeyin. Ben de çekeyim dedim bari. Ben bir bakayım da. Burası galiba. Evet. İçeride niye
Who the fuck are you?
galiba buna gideceğiz.
You stay back. I've just pressed the syringe.
Ben bastım lan.
I will take them all down.
Ananın sağ tıkla yapıyorduk.
Fuck off.
Adı üç kişi aynı anda öldürdüm ama yine bu gerizekalı şey. Tamam. Um, neyse. Böyle koyayım ben buraya. Tamam. Tamam. Tamam, duvar. Yine bir tane bir şey var. Bu yer abi diğerlerine göre daha hızlı bir oyun. Yani niye karışık yapmışlar anlamadım. Daha güzel bir oyun bence. Ara sıra da gidilir. Arkadaşlar şimdi amacımız bilgisayar mühendisi olmak galiba. Burayı çok pisletmişler ya. Sıkmışlar bildiğin.
Burayı biraz pisletmişler biraz yani. Hop hop. Ama çok iyi siliniyor, rahatlatıcı ya. Çok uzun sürüyor ama. Ben burayı geçiririm belki. Aa, kedi. Kedileri severim. Adı Garfi ama bunun adını ne koysam? Aa, sen çok tombul birisine gibi görünüyorsun. Tombiş diyeceğim ben sana. Ya da ne desem? Daha pislik var ne çok. Aa! Aa! Oğlum ben nasıl çıktım? Senin yüzünden hepsi paspas. Paspasın ne suçu var değil mi? Belki burada da vardır. Görmüyorum ya. doksan. Ben burayı yüzde yüz yapacağım. Abi bir merhaba der insan. Allah Allah.
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.
Bakalım. Bilgisayar geçen. Niye çalıntı ürünler satan birisinden alıyorum? Hmm. Hmm. Bir bakalım. Tamam, bir bakalım içine. Güç kaynağı yok abi. Ben bunu bir şey mi sipariş etsem? Ha, tablo açıyoruz. Tabos. Tablos. Ee, heh, zaman zor. Kesinlikle Amazon değil. Kesinlikle şey değil. Tamam. Güç şey, ekranı, şey, güç şeyi. Ben sana yüz şeylik vereyim. Bir de bakalım bize. Yok, hiç açılmıyor bu. Bari bir ekran verin lan. Güç ekran. Yani bilgisayar kasası bulmadı. Burada kargo. Burası neresi? He, onlarım.
Aa. Bari ses yapma be. Tamam ben bunu alırım. Hop. Bir deneyelim. Evet çalışıyor. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hmm. Ölçek ne abi? Hmm. Steam. My Games.
Yazılı yağ.
Tamam boş ver yok. Tamam hafta. Ben bir şunu da alayım. Tamam. İçinde hiçbir şey yok. Müşteri. Çok iyi. Buna mı vereceğiz? Abi sen nasıl oturuyorsun? Sıçsan daha iyi abi. Günaydın da sen mi? Ya niye böyle eğitimi tamamladığını da güzel yaşamamış.
Yazılı da, yazılı da kağıdı siz yazıyorsunuz değil mi soruları?
Evet.
Bak öyle oluyor değil mi?
Soruları biz yazmadık.
Soruları yaz.
Veriyor.
Verdi mi? Ha, vermiş.
Yani sınav oldum da. Sen kimsin lan? Hmm. Tamam anladım. Şifresini hatırlamıyorum. Hızlıca. Tamam yaparız biz. Son baba girelim. Son not mu? Anladım tamam. Hapmış. Ha, flash disk. Bir bakayım. Hmm. Hmm, hangisi olabilir ki?
Çayını, çayını al.
Uygulamalar ek yok. Bu da olmuyor. Ben tek tek bakarım böyle. Ama olması lazım oğlum ya. Overclock. Heh. Ananı satayım.
Bu galiba, evet. Peki. E bunlar bir şey yazmıyor ki oğlum. He. Buradan. Senin ben yapacağım şifreyi. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ay şey. Ruhi Çenet'in tam şeyi ya. Tamam. C. Ha. Şurada mı? Ha bu. Böyle yapayım mı? Uygulamalar. Ha burada. Bu inene kadar böyle biz de şunu yapalım. <clears throat> A B R de indirildi. Mükemmel. Anın. Ben işimi iyi yapan birisiyim abi. Şunu da alayım. Daha bununla işim kalmadı zaten. Alayım mı zaman ben bunu? Nereye koyayım ki? Şöyle iyi olur. A B R. Abi cidden var ya. Abi Trojan girmiş abi. Ben nereye girdin abi? Nereye girmiş olabilir? Lan Trojan girmiş buna. Bana bin ateşle hadi hadi. Bin ateşle. Baksana ne kadar trojan var. Kesinlikle değil. üç yüz. Tamam. Senin işini de yaptım. Yaptım abi. Böyle vermeyecek miyim? Direkt versem ne olur? He. E bana iki yüz verdi.
Tamam ben bunu yaparım da. Çok şey yapmadan yere bakarım bari şey. Nasıl desem biraz şey. Ben orayı keserim ya.
We can sleep together if you want.
Tamam. Sonra da şeyi atarsın aynen. Al şunu, vallahi sinirlendim sana ya. Ne geç? Oo. Daha iki saat var. Bari tamam. <laughs> Hızlı onların hmm. Yetenek varmış. Fatura. Faturamız yok. Çalışan yok. Yok ben
Please do not forget to pay.
tamam unutmadım söz. Bir bakalım aşk. Yorumlara baktık. Çok komik. Çalışanlar. Ha. Buradan gidelim. Anladım. Baker iki.
Tam öğreneyim de geldi. Şimdi acele etmeyin. Çünkü yok ki şimdi. Kışın oluyor mu? Ha, ha burada var. Nerede var?
Oturması yok. Bilgisayar wikisi he. Burada hatalar yazıyor. Öğrenelim işte.
Mesela şey okuyamazsa o bilgi olsa yok ya bak.
Ben giderken bari şey olacağım çünkü bu oyunda biraz şey var. Ama orayı keserim ben ya. Keseyim ben oraları. Yaparkenki kısmını gösteririm. yüz elli T L. Dolandırdım. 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 Yes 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 yes. Şuna bak abi be. Yine ne oldu lan? Bakalım da. Ee, ne var? Temizlenmesini Steam. Hmm. Abi korkuyorum. Hmm. Bir bakayım abi, verebilirsin. Tamam, iyi iyi iyi.
Ha, ben de şimdi şeyi süpüreceğim.
iki bin gigabyte, yüz otuz gigabyte.
Koli süpüreceğim. Komple koli süpüreceğim. Kum dökmüşler ya.
Abi senin bilgisayar mı?
Ya ben şey yapmayayım. Yok yapmıyorum. Şimdi, şimdi soracağım.
Ben bunu temizlerim.
Şimdi soracağım. Bulgur pilavı yerse nasıl yapacağım ama yemem derse gene pişirir.
Abi bak bunlar, bunu da normalde şey olur. Abi kasayı biraz değiştirmek isteyebilirsin. Çünkü ben kasa satmıyorum. Bak. Ben bir şunu koyayım ya. Baya baya bir şeyimiz var yani.
Pirincim yok.
Sonra da şunu alayım. Bunun yanına koyarsam bir şey olmuyor. Evet. Tamam. Hız aşırı yaptık bir tanesini.
Yok yok. Alacağım, nasıl olsa alacağım.
Aa,
Bugün, bugün yesem yarın alacağım. Yok yok.
bilgisayar çöktü. Neden oldu lan?
Yok yok. Yok yok Meral vallahi giderim ben alırım.
Aa!
Yok yani artık yani.
Tamam.
Yani bir
Ben sana en kötü şeyi ısmarlayacağım.
altı yani yok yani.
Ben sana en kötü şeyi ısmarlarım. Diğerini de alırım şeye. Diğerini de alırım. Konu ben şunu yapayım. Al. E, H D D. Bozuk soyu taramayı bir başla.
Sıvı yağ.
otuz üçüncü mü yine? Tamam, sipariş edilsin, geliyorum.
Tuvalet için fıstık. Ha, onlar yok işte, onlar sıvı sabun alınacak, el sabunu. Var ama ben bir ay devirdim. Deterjanım dün kullandım bitti. Çamaşır makinesi de bitti. Daha yok. Yok. Ama ben bir, bir ayı devirdim. Yok.
O zaman bir şey yoksa direkt satayım ben bunu.
Makarnam yok. Bayağı şey yani.
Vallahi.
Şeyim var, nohutum var. Nohutum var. Ha, şey, kuru fasulyem var. Başka ne?
Have a nice day.
Ne
Yani
yaptım?
belki bulgur istermiş o. Yok, bulgurum var benim. Ne var bak bulgurum var. O fazla gitmiyor.
Garip.
Ha, yok.
These are not fighting robots.
Tamam, biliyorum. Neden böyle?
Welcome back.
Hoş bulmadık orada. Bu ne? Bunun içinde ceset yoktur. Tamam. Arkadaşlar o zaman ben bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Yine bir video bugün gelecek.
Unicorn Zombie Apocalypse.